Bugün Shelly iki buçuk adlı cihazımızın tanıtımını yapacağız. Nasıl bağlantı şemasının oluşturulduğunu göstereceğiz. Bunu bir akıllı panjur uygulaması üzerinde göstereceğiz. Aynı zamanda sesli komut ve uygulama üzerinden kontrolünün de yapılmasını göstereceğiz. Öncelikle şemaya geçmeden önce Google Asistan üzerinden nasıl sesli komutla çalıştığını örnek vermek istiyorum. Şöyle yapalım. Panjuru aç. Bu şekilde panjuru açıyor Google Asistan'la eşleştirdiğimiz zaman. Panjuru kapat. Tekrardan panjuru kapatıyor. Aynı şekilde şöyle şurada da Shelly app'imiz var. App'in üzerinden de bu komutları yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu an kapatma komutunu işliyor. Şu anda dura geldi. Bastığınız zaman açılıyor. Durdurabilirsiniz ve kapatabilirsiniz. Şurada aşağıda yüzdelik dilim olarak da yüzde kaçının açık veya kapalı olduğunu görebiliyorsunuz. Kullanılan enerji vesaire vesaire. Şimdi bağlantı şemasına bakalım. Bağlantı şemasında gördüğünüz gibi şu kablo motordan geliyor. Direkt panjurun motorundan geliyor. İçinden üç farklı kablo çıkıyor. Mavi kablomuz nötr kablomuz. Siyah ve kahverengi kablomuz da motorun açış ve kapayış kabloları. Siyah ve kahverengi kablolarımızı çıkışlarımıza O iki ve O bire, bunlar işlevi görecek kablolar motordan gelen. Mavi kablomuzu da klemens yardımıyla şurada gördüğünüz gibi gelip nötre bağlıyoruz. Aynı zamanda mavi kablomuz yine klemens'in içinden diğer kahverengi kabloyla beraber şurada gördüğünüz gibi klemens yardımıyla kablo source'a, yani kaynağımıza, arkada priz var, prize gidiyor. Prizden gelen bir kabloya nötr dedik. Evet, gördük bağlantısını, nötre geldiğini. Diğer kablomuz da faz. Tabii öncelikle bunların hangisinin faz hangisinin nötr olduğunu prize bağlayış şeklimize göre bir kontrol kalemiyle bakabiliriz. Bakmakta fayda var. Kırmızı kablomuzu faz dedik. Çünkü öbürü nötrdü. Faz geldi ve burada gördüğünüz gibi L'ye girdi. Kontrol ettiğim zaman şu an elektrik var. Ee, diğer fazdan ilk fazı bağladık gelen kaynaktan. İkinci bir fazımız var burada. L diye yazıyor. İkinci fazı aldıktan sonra switch'in altından, şuradan faz geliyor. Switch'in altından kırmızı kablomuz buraya giriyor. Bu da e, açıp kapatmayı aynı zamanda switch ile kontrol etmek için, anahtarla kontrol etmek için. Şöyle göstereyim.
Buradaki iki kablomuz ise şuradaki S V iki ve S V bir, S V iki anahtar iki, S V bir anahtar bir. Yönü çok fark etmez. Değiştirilebiliyor sonradan. Yukarısı açabilir, aşağısı açabilir. Onlar değiştirilebilir. Eğer ki bu switch'i tamamen kaldırmak istiyorsanız, anahtarlamayı hiç kullanmak iste-, istemiyorsanız, bu tek yapmanız gereken S V iki, S V biri çıkarmak ve şuradaki faz kablosunu çıkarmak. Zaten iki faz veriyoruz buraya. Fazlar birbiri, birbiri arasında bağlantılı. Fazın birini çıkarırsak sorun tamamen çözülür. Tamamen uygulama üzerinden bu butonu kullanmaya gerek kalmadan kullanabiliriz. Biz bunu bu şekilde yaptık çünkü bunu da göstermek istedik. Hem anahtarla açılıp kapanabilişini hem de uygulama üzerinden açılıp kapanabilişini. Bugünlük tanıtımımız bu kadar.